Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu sefer arkadaşlar kanal tanıtımında söylediğim ama uzun süredir atmadığım Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi on sekiz bin beş yüz kupam var arkadaşlar. Ve ben de otuz sekiz karakterin otuz beşi var arkadaşlar. Ama ben buna hiç para yatırmadım arkadaşlar. Ona rağmen çıkardım. Çünkü ben e, basbayağı Brawl Stars geldiğinden çıktığından beri oynuyorum oyunu. Ve ben çoğu karakterimi eskiden ücretsiz kutu ve büyük kutu kaça-, kasabiliyorduk ya. Ondan çıkardım arkadaşlar. Ve şu an olmayan karakterim Surge var, Sandy var ve Nani var arkadaşlar. Ben arkadaşlar aslında şimdi bir tane e, kasıyordum ben Brawl Pass'ımı yetmişe kadar. Sonra arkadaşlar bu- yüz seksen elmasımız var gördüğün gibi. Brawl Pass'ı etkinleştirip bir tane kutu açılımı yapmak istiyordum. Ama sonra dedim şimdi acaba gelecek sezona mı alsam yoksa bu sezona mı alsam dedim. Onu da size soruyorum arkadaşlar. Sizce gelecek sezona mı alayım? Gelecek sezonda daha karak-, ne, hangi karakterler gelecek belli değil. Yoksa bu sezonu mu alayım? Ee, ben aslında bu sezon almayı düşündüm. Zaten oyuna para yatıramadığım için bu sezon alsam gelecek sezon alamayacağım. Gelecek sezon alsam bu sezon alamayacağım arkadaşlar. O yüzden kararsız kaldım. Yine size soruyorum. Sizce hangi sezonda ben Brawl Pass'ı alayım? Ama şimdilik biraz maç yapacağım. Şu an görevlerim var mı? Hepsi Brawl Pass'a özel. Bunları yapamıyoruz. Bayağı bir kalmış ya Brawl Pass özel. O zaman şimdilik hangi karakterlerle oynayabilirim? Max bir karakterle oynamak istiyorum. Arkadaşlar benim üç efsanevim var. Biri Leon, biri Crow, biri Spike. Tek Sandy'm yok. Onu da inşallah yakın zamanda çıkartırım. Neyse ben Bibi ile oynamaya devam edeceğim. Max olmasa bile. Savaş topu oynayacağım arkadaşlar. Sonra olmazsa tek hesaplaşmaya da geçerim. Biraz ses kısalım.
Somebody order a knuckle sandwich? Hey, show some respect.
Ay nasıl öldüm ya? Arkadaşlar biraz kötü oynadım. Normalde daha iyi oynuyorum.
Can't touch this.
Heyecan yaptım.
Watch it, nerd!
Ya oha. Tamam benim anladım, ben tek hesaplaşmaya girmem lazım. Ben anca öyle.
Somebody order a knuckle sandwich?
Ay onu, onu tutamadım ya. Kötü oynadım biraz.
Cool it.
Ya abi biz burada nasıl oynayalım? Ben böyle bir harita olduğunu bilmiyordum ki. Adamlar uzaktan uzaktan öldürüyor zaten bizi.
Part of the rock.
Ah! Nereden atacağını bilemedim bu sefer de. Neyse arkadaşlar, ben başka bir karakterle oynayayım.
Batter up!
Mesela şeyle gireceğim. El Primo ile gireceğim arkadaşlar ama tek hesaplaşma hazine avında gireceğim. El Primo'nun yeni aksesuarı geldi. Biliyor, belki biliyorsunuzdur. Etrafındaki bir yere göktaşı fırlatıyor. Hemen şöyle vuralım. Hemen bir arkaya git. Dürte dürte. Onu biraz sinirlendirelim. Sonra biz bu kutuyu alalım. Yani şu ölecek o. Helal. Öldü. Şu an arkadaşlar iki kilimiz var zaten. Üç adam ölmüş. İkisini biz öldürmüşüz. Bence iyi. Şu anda iyi konumdayız. Ben burada biraz pusuyorum. Ha gel. Bu da öldü arkadaşlar. Çok yakınlaştı bana. Burada da biri yokmuş. Herhalde bu, bu sefer yeneceğiz gibi duruyor. Az önceki maç ne olduğunu anlamadım. Çok kötü oynadım. Bu maçta biraz daha tedbirli oynuyorum. Adam on birlik yapmış ya. Biz nasıl öldürelim onu? Şu El Primo ile dost olmam lazım. El Primo. Ha dur. Bibi dostluk dostluk Bibi. Bibi ile dost olduk. Helal Bibi. Helal helal. Şu an Bibi ile dost olduk arkadaşlar. O bende. Bibi bana vurma Bibi. Bibi. Vuruyorsun beni Bibi ya. Abi adam on bir yük yapmış. Tek atıyor bana ya. Bütün şeyler bana düşse bile bana tek atıyor. Yine El Primo ile gireceğim arkadaşlar. Bu sefer ortaya saldıracağım çünkü genelde ortaya saldıran kazanıyor bu maçta. Ben orada Daryl'la çok zaman kaybettim. Şimdi şu iki yükü alıp hemen ortaya saldıracağım. İlk şu Poco'yu alabilir miyiz? Yok boşver. Ortaya saldırmamız lazım. Hemen şu iki yükü alalım. Al onu hemen. Şimdi arkadaşlar direkt dediğim gibi ortaya gittim. Bu sefer de ortaya gittiğim için ölüyormuşum. Öyle olmasın ha. Öyle demişim. Bir kişi öldürdüm.
Hayır, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Of, Piper'dan dikkat arka. Ay. Şu an yedi yük kastık, çok iyiyiz arkadaşlar. Kazanabiliriz belki bu maçı. İleride daha iyi konseptler bulacağım. Daha iyi videolar gelecek. Şu anlık sadece normal maç yapıyorum. Ama ileride daha iyi güzel videolar gelecek. Burada bir adam vardı. Nereye gitti o? Nereye gitti lan? Kaçmış. Kaçtı yani. Gel. Gel gel. Abi gelsene be. Neyse, bin vurdu. Bin de can yeniledik. Neyse. Şu an abi burada bir abiden çıldıracağım ya. Bir saldıramadım ha. Biraz alanın daralmasını bekleyeceğim. Alan daralınca saldıracağım. O zaman arkaya da kaçamayacaklar duman şey zehir olacağı için. Şimdi sen gel. Abi bu ne? Ölecek miyim? Neyse. Sal beni Bibi. Piper. Abi. Sallan beni. Ha, sıkıştın. Piper. Hadi bay. Abi ya geçemedim oradan. Duvar önümü kapattı benim. Şu an çok büyük çatışma var. Ben buraya pustum. Biraz daha duman gelmesini bekliyorum. Birazdan ortada büyük bir çatışma olacak. Çok tehlikeli. Hemen ben şu Piper'ı öldüreyim. Dediğim gibi ortada büyük çatışma oldu. Jessie kazandı. Jessie de ölecek. Öleceksin Jessie ve birinciyiz arkadaşlar. El Primo olmanın avantajıyla birinci olduk. Son bir maç daha girelim arkadaşlar. Şu an Brawl Pass'ı bitirdik mi? Az kalmış arkadaşlar. Bitiririz. Dediğim gibi sizin kararınıza bağlı. Eğer siz derseniz bu sezonu al diye, bu sezon alacağım arkadaşlar. İsterseniz gelecek sezon aldı, gelecek sezon alacağım. Ya da ben de karar verebilirim belki sizin kararınıza göre demeyeyim de. Çünkü ya tam kararsızım ya, bu sezon mu alsam öbür sezon mu alsam diye. Ben zaten benim neyse. Bak bak bak. Ya sen gel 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 gel. Gelme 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 gelme. Ya gelmeyin ya. Oha ama ya. Aksesuar varmış Colt'un. Yoksa mermisi bitmişti. Colt herkes öldürdü. Neyse arkadaşlar. Ee, son bir el girelim. Son bir el girmek istiyorum. Bu sefer efsane bir karakter Leon'la oynayacağım.
Ee, arkadaşlar yorumlara görevler yazıp ben yapabilirim. Görevler yazın, ben onları yaparak yani yapmaya çalışabilirim. Mesela örnek veriyorum. Deyin Leon'la dört kill al. Deyin ben onları yapmaya çalışacağım. Böyle bir şey gelebilir. Konsept. Of, vurma ya. Vurma abi. Nasıl vuruyorsun ya? İki efsanevi çataşıyor, sataşıyor. Şuraya geçtim, buradan vuramıyor herhalde ya. Nasıl vuruyor ya? Öldü. Öldü arkadaşlar. Nasıl öldürdüm ben onu? Şu an çok şaşkınım. This is time. Şöyle arkadaşlar. O Gale'a da sataşasım var benim. Öleceksin. Abi uzaklaştırdı ya. altmış dört canı falan kalmıştı. Yani çok az canı kalmıştı. Tek bir mermi daha değse ölmüştü dedim ve sekiz bit öldüm. sekiz bitin kaç yüzü var? dokuz. Saldırsam mı? Saldırsam ölürüm. yüzde yüz saldırsın bence. Biz biz time pususu yapıyorum. Şimdi arkadaşlar görünmez olup mükemmel bir şekilde ona saldıracağım. Oo. sekizli satıcı çıktı. Arkadaşlar o sekiz biti öldürmek çok zor olacak. Çünkü ortadaki herhalde bütün yükleri sekiz bit almış. Rico'yu da öldürdü. Neyse ikinci olalım bari. Şu Shelly'yi de öldürsün de. Benim şu an burada olduğumu herhalde bilmiyor diye düşünüyorum. Çünkü burayı taradı. Baktı ben yokum. Orada Shelly'yi gördü. Şimdi ona saldıracaktır. Ona saldıracaktır. O onunla sataşırken ben mükemmel bir şey yapacağım. Bekleyin siz. Beklemede kalın. Ya oraya ne? Görmedi beni. Nasıl gördün beni? Ya nasıl gördü beni ya arkadaşlar ya? Tek bin hasar yedim, onunla da fark etti adam. Neyse arkadaşlar, bugünlük böyle oldu. Maçlar yaptım. Böyle bazılarını kazandım, bazılarını kaybettim. Bugünlük bu kadardı videomuz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.